Bordo mavidir renklerimiz, zaferlerle büyür sevgimiz. Trabzon'um senin yanında, gururla çarpar yüreğimiz. Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle, şampiyon Trabzon'um benim, Karadeniz fırtınam benim. Avrupa'da destanların var, hiç yılmayan taraftarın var. Gönlümüzde bir ateş gibi, Trabzonspor'un aşkı var. Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle, şampiyon Trabzon'um benim, Karadeniz fırtınam benim. Hey! Ha! Hey! Ha! Hey! Ha! Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle, şampiyon Trabzon'um benim, Karadeniz fırtınam benim.
Evet sevgili HaberTS izleyicilerimiz, bugün Beykoz'dayız. Beykoz'da İshaklı köyümüzün yeni bir heyecanı var artık. İshaklı Spor Kulübü kuruldu. Yanımızda İshaklı Köyü Muhtarı Ali Ciner ve İshaklı Spor Kulübü Başkanı da Ali Ciner'le <laughs> birlikteyiz. Yine Ali abi, galibiyetle devam ediyorsunuz ve lideri yendiniz değil mi burada?
Evet.
Hayırlı olsun diyorum Ali abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Spor kulübü kuracağım dediniz. Gençleri kötü alışkanlıklardan kurtaracağım dediniz. Ve bu spor kulübünü de inşallah iyi yerlere götüreceğim dediniz. 5 maçta 5 maç oldu değil mi? 5. maç.
Beşinci maçımızda bir mağlubiyet, bir beraberlik, üçüncü galibiyetimizi aldık. Lideri yendik.
Ve lideri yendiniz bugün.
Evet.
Muhteşem bir futbol oynadı İshaklıspor ve kendisi bordo mavi formasıyla böyle tabii İstanbul'u amatörde de rahatsız etmeye başladık. Ali abi çok güzel bir maç oldu. İshaklıspor hak ettiği galibiyeti aldı. Görüşlerini alabilir miyim?
Bizler de çocuklarımıza hizmet etmek için, yani içki, alkolden uzak olsun diye bu spor kulübünü aldık. Gençlerimize de yani ben başta Yusuf hocamla anlaşmıştım zaten teknik direktör olarak. Yardımcı Hasan Belliçi'de. Ben onlara güvenerek bu yola çıktım. Çocuklarımıza iyi bir hizmet, futbol eğitimi vermek. Şimdi Allah nasip ederse Ramazan bayramından sonra spor okulu da açacağız. Yani futbol okulu açıp gençlerimize hizmet etmeye çalışacağız. Bu tabii bizim bu başlangıç. İyi, bizim hedefimiz şampiyonluk. Şampiyon olacağız inşallah. Ya eğer buradan bir çocuk futbolcu yetiştirebilirsek, tabii biz Trabzonsporluyuz.
Evet.
Hani bizim köyümüzde de bilen Bordo Mavi köy komple %90 Trabzonlu. Biz de orada Bordo Mavi rengimizden İstanbul'da birinci amatörden başladık. Allah nasip ederse yukarılara doğru çıkıp Trabzonspor'umuza da buradan biraz hizmette bulunabilirsek ne mutlu bize.
Çok güzel. Yani kesinlikle İstanbul'da güzel bir köy.
İnşallah zaten şampiyonuz. Trabzonspor da şampiyon.
Zaten İshaklı köyünü herkes biliyor. Trabzon'un İstanbul'daki köyü diyoruz biz oraya.
<laughs> Evet.
Ve belki de çıkacak futbolcuları Trabzon'a yollayacağız. Belki güzel futbolcular çıkacak.
İnşallah.
Sadece Trabzonspor da değil başkanım. Yani 1461 Trabzon var, Of Spor var.
Çocuklara hizmet. Aynen.
Bunlara da belki de çok iyi oyuncular yetiştireceğiz.
Tabii ya bizim yani başka kulüplere de olabilir. Bizim hedefimiz çocuklarımıza güzel bir, ve zaten spor yapan çocuktan kötü bir alışkanlık bekleyemesin. Ve de ben onları kontrollü bir şekilde çalışma yapacağım.
Evet.
Hangi çocuk nerede ilgileneceğim Allah nasip ederse tabii, Allah ömür verirse. İnşallah hedefimiz burada şampiyonluk. Süper amatöre çıkıp oradan hedef üçüncülük.
İnşallah.
Yani şu anlık. Ama çocuklarımızla beraber mutluluk gördünüz zaten. Bu çocukların hepsi benim çanlarım.
Kesinlikle.
Allah hepsinden razı olsun.
Harikalar. İçeride zaten müthiş bir atmosfer vardı.
<laughs> Evet.
Peki Ali abi, İstanbul'da birçok Trabzonlu var. Şimdi istersen davet edelim. Çünkü İstanbul'da Trabzonspor'umuzun maçına son zamanlarda gidemiyoruz biliyorsunuz pandemiden dolayı.
Evet. Evet.
Davet edelim o zaman, İshaklıspor'un maçına gelsinler madem öyle.
Davet edeceğiz.
Her hafta.
Tabii davet edeceğiz. Şu anda daha yeni başladık zaten. 5. haftamız. İlk maç işte tesadüf öyle son 2 dakikada yenildik işte. 3-2. Sonraki maç berabere kaldık ama çıkışımız devam edecek. Şu anda 3'te 3 yaptı çocuklar. Hepsini canı gönülden kutluyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Ben
Ve çok güzel top oynadılar. Ben izledim.
güzel futbol oynadı. Ben bir de şöyle 2 gün önce anji oldum zaten. Parkta salı günü.
Geçmiş olsun.
Sistem takıldı.
Geçmiş olsun.
Ben yine de yani doktora imzalayarak çıktım çocukları yalnız bırakmayayım diye. Hepsini çok seviyorum. Başarılı olacağız inşallah.
İnşallah.
Ama ne mutlu çocuklarımıza hizmet edebilirsek ne mutlu bize.
Vallahi yüreğine sağlık Ali abi.
Ha, bu arada şunu da değinmeden geçmeyeyim.
Sen gerçekten,
Beykoz Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'a buradan çok teşekkür ediyorum. Güzel bir tesis yaptı bize.
evet, selam olsun abi.
Çocuklarımıza işte orada futbol eğitimi vereceğiz. Allah razı olsun. Ya çok teşekkür ediyorum Beykoz Belediyesi'ne, bütün fen işlerine, hepsine.
İnşallah. Senin yüreğine sağlık abi. Trabzonspor için ve Trabzonspor ve Trabzon için elinden geleni yapıyorsun.
Ben de seni seviyorum. <laughs> Ne olsun. Evet.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Bu inşallah şampiyonluk kutlaması da yapacağım Trabzon'un.
Başarılarınız daim olsun.
Ama şöyle Trabzon'da şampiyonluk kutlaması yaptıktan 10-15 gün sonra bir program yapacağım. İnşallah şu anda zaten bayraklar yaptırdım. Bütün futbolcuların, başkanların, hocaların her bayrakta tek tek resimleri var.
Vay süper.
Köyü süsleyeceğim. Zaten şampiyonuz ama şampiyon olduğumuz gece süsleyeceğim. İnşallah köyümüz daha güzel olacak. Seni de davet edeceğim zaten.
O süper. İnşallah o zaman orada
Başkan olarak da bekliyorum zaten, Ertuğrul Başkanım zaten gelecek.
inşallah. O zaman buradan davet edelim Ahmet Başkan'la Ertuğrul Başkan'ı, tüm yönetim kurulunu.
Evet. Vallahi tek tek her başkanların, futbolcuların, kaleci yedeklerin dahi hepsinin resmini bayraklara tek tek bastırdım. Köyü öyle süsleyeceğim. Tabii başkanım Ahmet Ağaoğlu, hocamız Abdullah Avcı zaten ilk hazırlık döneminde köyüme gelmiş ziyaret etmişti. Söz verdi. Kupayı buraya getireceğim demişti. Allah ondan da razı olsun. Kupayı bize getirdi. Hani kupalarımız çalınmasını saymasak 38 sene oldu ama Allah razı olsun. Güzel oldu.
Çok sağ olun.
Güzel bir şampiyonluk.
Yüreğinize sağlık.
Her hafta doya doya şampiyonluk yaşıyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyorum abi.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.